Herkeslere keyifli günler arkadaşlar. Bu videonun konusu hadisler. Kadınlar hakkındaki birkaç hadisi tartışacağız. Sadece sahih olan hadisleri ele alacağım. Peki hadis nedir? Hemen kısaca bir tanım yapalım. Hadis, e, Hazreti Peygamber'in sözlerini, fiillerini, tasviplerini ifade eden bir terimdir. Yani peygamberin sözleridir. Aynı zamanda e, ilk defa hadis kelimesini peygamberin kendisi kullanmıştır. Peki e, arkadaşlar hadisler neden önemlidir? Öncelikle buna da bir kısaca değinelim. Çünkü hadis inkarcıları var biliyorsunuz. İslam'ın beş temel şartı vardır. Bunların içinde namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek yer alır. Namazların hangi vakitlerde kaçar rekat ve nasıl kılınacağı, orucun nasıl tutulacağı, işte zekatın hangi mallardan ne kadar verileceği, haccın nasıl yapılacağı gibi hususlar e, Kur'an'da yer almıyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Sadece namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, haccı yapın gibi e, ifadeler vardır. Bu konular sadece hadislerle açıklık kazanmıştır ve İslam hukukunun yine birçok meselesi hadislerle, hadislerde verilen bilgilerle çözüme kavuşturulmuştur. Hadi o zaman başlayalım. Eğer bir kimsenin bir kimseye secde etmesini emretseydim, erkeklerin kadınlar üzerinde olan haklarından dolayı kadınların erkeklere secde etmelerini emrederdim. Tirmizi'de, Ebu Davud'da, Nikah'ta, Hanbel'de, İbn-i Mace'de geçiyor arkadaşlar. Altta kaynakları veriyorum. Sahih hadistir. Evet, sonra bize diyorlar ki İslam'da diyorlar kadın erkek eşittir diyorlar. Şimdi normalde dediğim gibi hadisleri inkar edemezsiniz. Hadisler dinin üçte birinden fazlasını oluşturuyor. Ama ben yine de Kuran ayetlerinden de örnek vereceğim. Hadisleri destekleyen. Nisa otuz dört, erkekler kadınlar üzerinde hakim dururlar. Çünkü bir kere Allah birini diğerinden üstün yaratmış ve bir de erkekler mallarından harcamaktadırlar. Bunun için iyi kadınlar itaatkardırlar. Allah'ın korumasını emrettiği şeyleri kocalarının yokluğunda da korurlar. Serkeşlik etmelerinden endişe ettiğiniz kadınlara gelince, önce kendilerine nasihat edin, sonra yataklarında yalnız bırakın, yine dinlemezlerse dövün.
İtaat ettikleri halde onları incitmek için bahane aramayın. Çünkü Allah çok yüksek, çok büyüktür. Ee, şimdi bunu <laughs> çoğu videoda işliyorum arkadaşlar. Bu bizim meşhur ayet. Ee, gördüğünüz üzere sadece bu ayet değil ama bütün ayetleri burada ele alacak olursam e, oldukça fazla vakit geçer. O yüzden bir hadis bir ayet olarak örneklendirmeye çalışacağım. Bu ayette de erkeklerin e, kadınlar üzerinde hakim olduğunu açıkça söyler. Serkeşlik eden karılarınızı dövün der. Ee, bir de şuna bakalım. Ee, kadın değil de erkek serkeşlik ettiğinde bakalım Kuran ona ne diyor? Nisa yüz yirmi sekiz. Eğer bir kadın kocasının serkeşliğinden veya yüz çevirmesinden endişe ederse barışarak aralarını düzeltmelerinde bir mahsur yoktur. Anlaşma her zaman hayırdır. Nefisler ise kıskançlığa hazırlana gelmiştir. Eğer arayı düzeltir ve geçimsizlikten sakınırsanız şüphe yok ki Allah yapacağınız her şeyden haberdardır. Kadın serkeşlik yaparsa onu uyarıyorsunuz, yatağında yalnız bırakıyorsunuz, size itaatkarlık etmezse dövüyorsunuz, evden uzaklaştırıyorsunuz. Bu tür cezaları uygulayabiliyorsunuz ama kocanız serkeşlik yaparsa, sizden yüz çevirmeye kalkışırsa onunla barışmanızda bir mahsur yok. Barışmak her zaman sizin için daha hayırlıdır. Bir de itaatkarlık konusu var arkadaşlar. Bu itaatkarlık konusu hadislerde oldukça fazla geçer. Öyle ki kadının cennete gitmesi tamamen kocasına itaat edip etmediğiyle ilişkilendirilir. Onlara da bakacağız. Bakalım kocalarımızın üzerimizde olan hakları için daha neler yapmamız gerekiyormuş. Onlara bir bakalım. Kocanın vücudu irin ile kaplı dahi olsa ve karısı onu yalayarak temizlese yine de kocasının hakkını ödemiş olmaz. Ey kadınlar! Eğer kocalarınızın size olan haklarını bilseydiniz, ayaklarının tozunu yüzlerinizle silerdiniz. Ayağının tozunu yüzümüzle biz sildik, işte irinleri yaladık. Bakalım daha neler yapacağız, göreceğiz. Devam ediyoruz. Çok lanet ediyor ve kocalarınıza karşı nankörlük ediyorsunuz. Aklı başında bir erkeğin aklını sizin kadar çelebilen, aklı ve dini eksik başka bir varlık görmedim. Hemen bakalım arkadaşlar, bunu destekleyen Kuran ayeti var mı? Bakara iki yüz seksen iki. Ey iman edenler! Birbirinizden belirli bir vade ile borç aldığınızda onu yazın. Aranızda doğrulukta tanınmış bir yazı bilen kişi onu yazsın. Yazı bilen de kendisine Allah'ın öğrettiği gibi yazmaktan kaçınmasın. Bir de borçlu adam söyleyip yazdırsın. Her biri Allah'tan korksun ve haktan bir şey eksiltmesin. Eğer borçlu, aklı ermeyen bir yahut küçük veya kendisi söyleyip yazdıramayacak durumda ise velisi dosdoğru söyleyip yazdırsın. Erkeklerinizden iki şahit gösterin.
Eğer her ikisi de erkek olamıyorsa o zaman doğruluğuna güvendiğiniz bir erkekle iki kadın şahit olsun ki biri unutunca diğerini hatırlatsın. Şahitler de çağrıldıklarında kaçınmasınlar. Siz yazanlar da az olsun çok olsun onu vadesine kadar yazmaktan üşenmeyin. Bu Allah yanında adalete en uygun olduğu gibi şahitlik için daha sağlam ve şüpheye düşmemeniz için daha elverişlidir. Ancak aranızda peşin devrettiğiniz bir ticaretse o zaman bunu yazmamanızda size bir sakınca yoktur. Alışveriş yaptığınızda da şahitlik edene zarar verilmesin. Eğer zarar verirseniz bu mutlaka kendinize dokunacak bir günah olur. Allah'tan korkun, Allah size ilim öğretiyor ve Allah her şeyi bilir. Burada dikkat çekmek istediğimiz kısım, erkeklerinizden iki şahit gösterin. Eğer her ikisi de erkek olamıyorsa, bakın üstüne basa basa söylüyor, eğer her ikisi de erkek olamıyorsa o zaman doğruluğuna güvendiğiniz bir erkekle iki kadın şahit diyor. Ee, bir erkek ve bir kadın demiyor arkadaşlar. Bir erkekle iki kadın şahit olsun diyor. Yani burada kadının aklını eksik kılmıştır. İki kadının aklı bir erkeğin aklına denktir der. İlave eder, biri unutunca diğeri ona hatırlatsın diye kadınlardan bahsediyor. Biri diyor unutursa öteki diyor ona hatırlatsın. Yani bir erkek kadar diyor hafızası yoktur. O yüzden iki tane kadın getirin ki biri unutur, diğeri ona hatırlatır. Neymiş? Kadınların aklı eksikmiş. Ayette belirtiliyormuş. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir başka hadis. Ey kadınlar topluluğu! Sadaka veriniz ve çok istiğfar ediniz. Çünkü ben cehennem halkının çoğunun sizler olduğunu gördüm. Evet, burada cehennemin çoğunluğunun kadınları oluşturduğu söyleniyor. Neden? Kadın cehennemin çoğunluğunu oluştursun. Bunu önceki videoda da söyledim. Her şeyi yapan erkekken, yani insan öldüren, savaşa giden, cana kıyan, tecavüz eden, çocuğa tecavüz eden, zina eden, nefsine hakim olamayan ve bir sürü şey, bir sürü şeyi yapan erkekken neden bir kadın cehennemin çoğunluğunu oluştursun? Kadın zaten İslam dinine göre evde oturmak zorunda arkadaşlar. Hemen bakalım kadının evde oturmasını söyleyen e, hadisler nelermiş? Bunu destekleyen Kuran ayetleri var mıymış? Onları inceleyelim. Kadın insanın ar ve namusudur. Evinden dışarı çıktığında şeytan ona yaklaşır. Kadının Allah'a en yakın olduğu yer evidir.
Evet, bir diğer hadiste her göz zina eder. Kadın koku sürünüp erkeklerin bulunduğu yere uğrarsa zina etmiş olur. Yine bir başka hadiste kadın avrettir, yani namahremdir. Kadın evinden günahsız olarak çıkar. Şeytan ona yaklaşır ve sen yanından geçtiğin kişilerin hoşuna gidiyorsun der. Kadın elbisesini giyer. Ona nereye gitmek istiyorsun denilince hastayı ziyaret edeceğim veya cenazeye gideceğim veya camide namaz kılacağım diye cevap verir. Halbuki kadın evinde yaptığı ibadet gibi Rabbine kulluk yapamaz. Yani evinde ibadet ederek daha çok Allah'ın rızasını kazanır. Bakalım şimdi bu hadisleri destekleyen ayet var mı Kur'an'da? Ahzab otuz üç. Evlerinizde oturun. Önceki cahiliye dönemi kadınlarının açılıp saçıldığı gibi siz de açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey peygamberin ev halkı! Allah sizden ancak günah kirini gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Evet, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar, kadın İslam'a göre evinde oturması gerekiyor, evinden çıkmaması gerekiyor, ibadetini dahi evinin en tenha yerinde yapması gerekiyor. Şimdi itaatkarlık hadislerini ele alalım arkadaşlar, onları okuyalım. Bir kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, iffetini korur, bir de kocasına itaat ederse ona haydi cennetin hangi kapısından istersen gir denilir. Yine bir başka hadiste herhangi bir kadın mühim bir geçimsizlik olmadan kocasından kendisini boşamasını isterse ona cennetin kokusu dahi haramdır. Herhangi bir kadın kocası kendisinden hoşnutken ölürse cennete girer. Yine bir başka hadiste bir adam karısını yatağa çağırır da gelmezse o kadına sabaha kadar melekler lanet eder. Dünyada bir kadın kocasına eziyet ederse o erkeğin kıyamet gününde eşi olacak olan huri eziyet eden kadına şöyle seslenir. Allah senin canını alsın, bu adama eziyet etme. O dünyada senin yanında bir misafirdir. Yakında senden ayrılıp bize kavuşacak. Evet arkadaşlar, kocalara karşı dikkatli olmak lazım. Huriler bize çokça lanet ediyorlar bu konuda. yetmiş tane falan huri var, bakire, dul, her türlü. Bir tane daha bomba, e, bir hadis var arkadaşlar. Onu da okuyalım son olarak. Bir adam karısını ihtiyacı için çağırdığında tandır başında bile olsa kocasının ihtiyacına cevap versin.
Tandır başında bile olsanız geri çeviremezsiniz. Görüyorsunuz, kocaya itaat çok önemli. Daha bir sürü var. Yani araştırmaya kalkarsak böyle birçok sahih hadis var arkadaşlar. İtaat önemli. Kuran ayetlerinde de yine e, Nisa suresinde geçer arkadaşlar. İyi kadınlar itaatkardırlar diye belirtir. Erkekler bir derece onlardan üstündürler der. Bu şekilde bunu da belirtmiş olalım. Ayeti tekrardan buraya yazmadım. Nisa suresi yine otuz dördüncü ayeti isteyenler bakabilir arkadaşlar. Evet, kapanışı ünlü bir e, hadisle yapmak istiyorum. E, cennet annelerin ayakları altındadır e, hadisi. Çünkü bunu sürekli söylerler. Buna bir açıklık getirmek istiyorum. Cennet arkadaşlar annelerin ayakları altındadır ifadesi kadınlara ne kadar değer verildiğini değil, anne olanlara, doğurgan olan kadınlara verilen değeri ifade eder. Hemen bir başka hadise bakalım. Size cennetlik kadınların kimler olduğunu haber vereyim mi? Buyurdu. Biz de evet ya Resulullah dedik. Buyurdular ki kocasına karşı muhabbet gösteren ve çocuk doğuran kadındır ki öfkelendiği veya kendisine kötü davranıldığı yahut kocası kızdığı zaman işte elim senin elindedir. Sen razı oluncaya kadar uyku uyumayacağım der. Taberi'de geçer. Aynı şekilde e, Kur'an'dan bir tane ayet söylemek istiyorum. Bakara iki yüz yirmi üç. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. O halde tarlanıza dilediğiniz gibi varın ve kendiniz için ileriye hazırlık yapın. Allah'tan korkun ve herhalde onun huzuruna varacağınızı bilin. Sen müminleri müjdele. Evet, burada bir ekinlik olarak, tarla olarak kadınlar ifade edilir arkadaşlar. Ayetten de anlaşılacağı üzere bir kadın kocası için ekinliktir arkadaşlar. Ancak ekin verebiliyorsanız bir değeriniz olabilir. Kocanıza bir çocuk verebiliyorsanız belki sizi bir derece daha önemserler. Ama doğuştan kısırsanız ve çocuk doğuramıyorsanız deminki hadisin sizin için bir anlamı yoktur. Oysa kısır kadınlara da Allah yaratmadı mı? İşte kadına, e, kadına olan değeri anlatan e, hadisler yok mu? Sanki sadece bunlar varmış gibi bunları söylüyorsun diyenler elbet olacaktır. Var tabii ki, birkaç tane mevcut. Tamam, kadına değer veren hadisler de olabilir ama değer vermeyen, kadını aşağılayan hadisler neden var? Ayetler neden var? Hiç olmaması gerekmez mi? Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Herkeslere keyifli ve sağlıklı günler diliyorum. Lütfen sorgulamaktan vazgeçmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.